Yusuf, bir tane video geldi, gel izleyelim. Rumi uçaktan düşüyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Gel Rumi'ye yardım edelim. Hadi gel hemen yardım edelim. Koş.
Hadi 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 hadi.
Anne, anne, Rumi uçaktan düşmüş.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Nasıl ya?
Sonra en sonunda sos diyor, yani bana yardım et diyor.
Kızım bu çizgi film değil mi?
Anne, bak düşüyor.
Ya yoktur öyle bir şey ya.
Bak, sos diyor, yardım diyor.
Ama çizgi film anneciğim bu. Kimden geldi sana?
Anneme yardım edelim.
Allah. Aa, durun. Ses geldi, duydunuz mu yukarıdan? Yusuf, Eslem.
Evet. Rumi düştü.
Rumi çatıya mı düştü yoksa? Ha, gelin bakalım bir.
Koş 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 koş.
Kesin çatıya, bizim çatıya düştü bu Rumi. Allah, yürüyün yürüyün. Çabuk çabuk.
Sen de gel, hadi sen de gel.
Çabuk çatıya çıkacağız. Rumi çatıya geldi.
Koş koş.
Ama nasıl ses geldi biliyor musunuz? Güm diye. Bir şey diyeceğim.
Karanlık karanlık.
Ya bir tane gülmeyin. Ya bir şey diyeceğim. Fener alsaydık çatı karanlıksa nasıl göreceğiz?
Telefon ışığı lazım.
Tamam hadi ışığı aç. Telefon ışığını aç. Geçin geçin geçin. Koş koş koş. Eyvah karanlık oluyor bir de. Aç babası çatıyı. Ay çatıya düştüğüne emin misiniz çocuklar?
Ya ses geldi ya.
Uçağa düştüğüne emin misiniz?
Nasıl düşebilir ki?
Hadi bakalım geçin. Geçin geçin çatıya bakacağız. Burası çatı mı?
Burası çok korkunç.
Oturmuş.
Neresi çatı?
Çatı çatı.
Hayır burası değil. Burası değil değil. Gelin gelin. Çatı katı olması lazım.
Anne çok korkunç burası.
Yürü yürü yürü. Şurayı bir aç. Açılıyor mu? Açılıyor mu? Aç bakayım. Eyvah durun bakalım çocuklar orada mı?
Gel gel.
Anne bu ne?
Durun çok karanlık.
Anne ben giremem.
Bir dakika bir dakika gelin çocuklar. Ay burası çok kötü. Bir de yağmur yağıyor, gelin.
Kuş sesi var.
Gelin çocuklar.
Sesi var. Uçak parçaları mı düşmüş?
Aa, buraya mı düştü acaba? Diğer tarafa mı düştü? Gelin çocuklar gelin gelin.
Baksana be. Uçak parçaları mı bunlar?
Evet uçak parçaları herhalde. Gelin çocuklar. Eslem, Eslem o tarafa mı gideceğiz?
Nasıl bulacağız?
Nasıl bulacağız bilmiyorum ki. Ses buradan geldi. Kesin buralarda bir yerlerde.
Ah, ah.
Nerede? Aa, ay sen ne yapıyorsun?
Ne burada? Buraya gel.
Gerçekten Rumi.
Siz kimsiniz?
Ya bizim çatımızın üstünde ne işi var?
Sacaboys, Sacaboys benim peşimde, bana yardım edin.
Allah gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Bana yardım edin.
Ya durun durun. Allah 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 bana yardım edin diyor. Gidin gidin.
Hadi yardım edelim bari ya.
Çabuk çabuk.
Yardım edin.
Koş koş. Yusuf Rumi'ye yardım edeceğiz.
Nereye kaçma dur. Dur kaçma.
Rumi kaçıyor. Koşun koşun.
Dur.
Nereye kaçıyorsun?
Dur kaçma.
Rumi. Rumi.
Buraya gel, buraya gel.
Aa, Rumi nerede? Ne yapıyorsun sen burada?
Sacaboys peşimde, bana yardım edin.
Allah koş Yusuf koş. Sacaboyslar peşindeymiş. Yardım edelim Rumi'ye koş. Ne yapacağız şimdi? Rumi'yi saklayalım o zaman. Gelin gelin. Gel telefonu kapat artık. Yusuf. Yusuf da gitti Rumi ile ya. Koş koş. Bakalım. Koş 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 koş. Allah. Rumi nereye gitti Yusuf?
Burada.
Ay Rumi. Tamam tamam gel eve gel seni saklayalım. Koş koş. Koş eve gir.
Gel şuraya.
Eyvah benim peşimdeler Yusuf. Koş saklayalım. Yusuf gel Yusuf gel.
Nereye nereye
Rumi'yi saklayacağız. O zaman Eslem'in odasına saklayalım. Gelin gelin.
Gel hadi geldim geldim ya, bir şeyler lazım bana.
Gel gel gel. Nereye saklayacağız?
Nasıl koruyacağız biz onu?
Sacaboysların görmemesi lazım. Oraya olmadı ki. Orada olmadı görünüyor.
Şuraya götür, şuraya götür.
Buraya gir buraya gir gel gel gel.
Şuraya gir, şuraya.
Hadi çalışma masasının altına gir.
Şuraya gir.
E burada da olmadı ya. Baksana görünüyor kabak gibi.
Neden?
Balkona saklayalım kedilerin yanına. Gel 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 Eslem.
Ben de ben Kedilerden ben çok korkarım.
Aman. Ne? Rumi kedilerden korkuyor mu?
Evet.
Geç geç balkona saklayacağız seni.
Düşmanların daha çok korkuyordur belki.
Bak sacaboyslar peşinde, istersen girme sen bilirsin ama girmen lazım.
Gir.
Koş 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 balkona. Gir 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 gir.
Ay iki tane kediniz mi var?
Evet ama olmadı ki burada ya. Camlar hep açık. Burada da görürler seni.
Dışarıdan görürler.
Yusuf gel buraya, olmadı olmadı gel. Şuraya saklasak.
Nereye? Dolaba girsin, dolaba.
Buraya saklasak.
Buraya sığmıyorum.
E buraya sığmıyor ya.
Geldim.
Gel gel gidelim gidelim gel.
Dolaba dolaba.
Ay kediden uzak dur bana.
Kediyi uzak tut Yusuf. Yusuf Rumi'den uzak dur.
Ay.
Çok korkuyormuş kediden.
Gel gel gel.
Eyvah ne yapacağız? Yusuf'un odasına gidelim.
Geliyorum.
Yusuf'un odasına gidelim.
Bana yardım edin acilen.
Acil yardım et.
Geç geç geç.
Allah uçağını onlar mı düşürdü Rumi?
Dolaba gir. Dolaba gir.
Rumi uçağını onlar mı düşürdü?
Nasıl gireceğim?
Çık şuraya çık. Durur
Rumi olmadı ki, sığmadı ya. Çıkamadı.
Bana yardım edin.
Bura olmuyor.
Ya.
Dolabın arkasına girse.
Dışarıya atak ya.
Dışarıya girse oraya mı saklansın? Saklan saklan oraya saklan. Ee, orada da olmadı ya. Nereye saklayacağız biz bunu? Gönderelim mi? Gizli odaya saklayalım. Gel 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 gizli oda. Evet orada hiçbir şekilde bulamazlar.
Gizli oda. Oraya mı sokalım?
Evde gizli oda mı var?
Gel gel gel. Evet bizim odamızda, evimizde gizli oda var. Bizim evde gizli oda var, nasıl bilmezsin? Çıkın dışarıya, çıkın çıkın çıkın.
Bilmezsin neyi ya.
Nasıl unutursun, nasıl unutursun?
Ona zor günler için belki biz saklanırdık ya.
Hayır işte bu zor gün işte. Gel gel dışarıya çıkacağız. Çabuk çabuk çabuk.
Aa.
Hemen Rumi'yi saklamamız lazım. Rumi uçağını kim düşürdü senin?
Sacaboyslar düşürdü. Yumi düşürdü.
Gerçekten mi? Ay Rumi'nin de gözlüğü oluyor mu ya? Rumi'nin gözlüğü olmuyordu normalde. Var mı acaba? Eslem'e sorsak.
Uçak kullanırken takıyorsun.
Hakikaten Eslem nerede? Eslem nerede?
İstemiyorum. Ya buluruz seni ya.
Allah Allah Eslem yok.
Nereye gideceğim?
Nerede? Senin gözlüğün olmaması lazım. Saçın da mor olması lazım. Bu nasıl Rumi ya? Kaçak Rumi.
Ya o kim Eslem'e de benziyor ya.
Allah Allah. Eslem'e de benziyor sanki biraz. Gel buraya saklayacağız seni. Gir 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 çabuk.
Burası neresi ya?
Bura bizim gizli odamız, tamam mı? Gir bakalım gir. Allah Yusuf da orada unuttuk ya. Gir gir gir. Burada kimse göremez seni. Bak görüyor musun? Camı yok, penceresi yok.
Buradan gelirlerse.
Sen burada dur tamam mı? Biz diyene kadar çıkma sakın.
Ora, ora acil kapı, çıkış kapısı. Bizden başkası.
Tamam sen buradan hiçbir şekilde çıkmayacaksın tamam mı Rumi?
Bir dakika.
Gel gel biz bakalım.
Bizden başkası bu kapıyı.
Beni odaya mı kilitleyeceksiniz?
Bizden başkası.
Evet evet. Bak seni buraya örteceğiz tamam mı? Kapatacağız. Kimse gelmeyecek. Seni kimse burada olmayacak. Gelirlerse de yok deriz tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Beni bir dinle, beni dinle. Bizden başkası bu kapıyı zorlarsa buradan kaç.
Evet tamam mı? Buradan kaçarsın.
Tamam.
Tamam biz gidiyoruz. Sakın buradan çıkma. Çabuk çabuk çıkalım biz şimdi gelirler.
Kapat kapat çık.
Yusuf burada mısın oğlum? Rumi'yi kilitliyoruz gizli odaya.
Çık kapat. Tamam.
Tamam kilitle. Tamam. Hadi gidelim gelin gelin.
Hadi.
Bir şeyler gelirse yok diyeceğiz. Haberimiz yok diyeceğiz.
Bugün kedileri çıkartayım mı?
Çıkar anneciğim bak gelirse sacaboyslar yok diyeceğiz tamam mı?
Düşmanlar. Kedilerden mi korkuyorlar acaba sadece boşlar?
Hadi giriyoruz gel. Evet gel gel. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Hii, Allah kapatın şunu, zombi filmi izliyorlar. Eyvah hem de en korkucundan. Siz ne yapıyorsunuz ya, kafayı mı yediniz? Zombi filmi açmışlar ya.
Yo.
Ya gerçek olursa ya eve gelirse ne olacak? Kimden izin aldınız siz bakayım söyleyin. Kim açmayı istedi?
Babamdan. Ben.
Sen mi istedin? Eslem seni mahvedeceğim. Sen niye zombi filmi açıyorsun kızım ya? Yürü odanıza gidiyorsunuz yürü. Yürü yürü yürü.
Neyse tabletimden izlerim.
Yürü Yusuf Yusuf yürü. Odanıza gidiyorsunuz hadi. Hadi.
Yürüyün odanıza. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor çocuklar? Ne oldu? Eyvah, zombi geldi. Ben size izlemeyin demiştim çocuklar. Çabuk Yusuf, çabuk çabuk saklanacağız anneciğim. Saklanacağız, geçin geçin geçin. Geç oğlum, geç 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 saklan. Ses çıkarmayın anneciğim, belki görmüyordur. Dur bakalım bir. Ay ses, ay Eslem bu ne, zombi olmuş. Kız bu ne? Tuvalet kağıdıyla sarılmış bu Eslem. Bu nasıl zombi? Kız ben size izlemeyin demedim mi Yusuf? Ne yapacağız şimdi, nasıl kurtulacağız?
Ya.
Ses çıkarma, ses çıkarma sakın. Ses çıkarma sakın, buraya doğru geliyor. Ay durun durun, bizi görmüyor çocuklar, ses çıkarmayın sakın. Bak sese geliyor, sese duyarlı. Sakın ses çıkarma Eslem. Eslem sakın ses, ses çıkarma. Eyvah şuna bakın. Eyvah. Gidiyor gidiyor, susun, gidince gidelim tamam mı? Gidip saklanacağız çocuklar, ses çıkarmayın sakın. Sakın ses çıkarmayın. Dur. Allah gidiyor gidiyor.
Zaten kanamış içi böyle.
Kızım ne biçim lan, gördünüz mü zombiyi Yusuf? Sakın ses çıkarmayın çocuklar. Ay gitmiyor, git artık ya. Ya ben size izlemeyin dedim. Bak korku filmi gerçek oldu Yusuf ya. Evimize zombi geldi.
Ne yapacağız ya?
Nasıl kurtulacağız? Önce buradan çıkıp buradan çıkmamız lazım.
Ay. Gidiyor.
Gidiyor mu? Durun bakayım. Buradan çıkmamız lazım önce.
Gidiyor.
Eyvah dışarı doğru mu gidiyor? Ay yönleri şaşırdı bu. Görmüyor ya.
Kapıya tekmeliyor.
Görmüyor ya, kapıyı tekmeliyor Eslem. Bak bak bak. Sessizce yanından geçeceğiz. Gelin.
Ay anne kafası
Gelin gelin gelin. Sessizce yanından geçeceğiz. Gelin. Ses çıkarmayın. Eslem gel dedim. Ses çıkarmayın. Gelin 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 yanından geçeceğiz. Kalk Yusuf. Yusuf kalk. Sessizce anneciğim geçin geçin geçin. Geç geç Yusuf geç sessizce. Sessizce yanından geç anneciğim. Duymuyor duymuyor. Görmüyor. Eslem ses çıkarma. Yusuf ne yaptın? Yusuf ne yaptın? Yusuf delirdi. Geliyor Yusuf sakın. Gel buraya, Eslem'in odasına gideceğiz. Gelin gelin gelin. Gel Yusuf, Yusuf gel. Yusuf gel koş koş. Yusuf odaya saklanın saklanın. Kapat. Kapat anneciğim kapat. Kapat kapat kapat. Ya Yusuf niye zombiye vuruyorsun ya? Ne güzel kaçmıştık değil mi?
Evet.
Yusuf nasıl kurtulacağız biz ondan ya şimdi? Durun bakayım siz. Ay kapıya vuruyor. Kapıya vuruyor. Eslem sakın açma. Gelin çocuklar. Geç şimdi geç Eslem. Eslem geç yatağın altına saklanın. Çabuk yatağın altına girin, sakın çıkmayın tamam mı? Ben gidip bakacağım. Ses geliyor kapının önünde. Çocuklar sakın çıkmayın. Sakın çıkmayın. Ben çıkın diyene kadar çıkmayın tamam mı? Durun bakayım orada geziyor herhalde. Sessizce çıkacağım. Sessizce çıkacağım. Eyvah burada. Çocuklar ben bunun dikkatini dağıtacağım. Siz öyle gelirsiniz tamam mı? Eyvah şuna bak. Eyvah. Ay sakın bana yaklaşma ne olur yaklaşma. Gel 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 gel. Seni ben bir kandırayım da çocuklar kurtulsun bari. Gel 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 gel. Geliyor mu? Sana bir ses yapayım da. Hah. Gel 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 gel. Gel seni ben balkona kilitleyeyim de görsen gününü. Gel gel gel. İşte böyle işte böyle gel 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 gel. Kapıyı açmam lazım. Eyvah.
Gel gel gel. Geliyor. Eyvah balkona geliyor. Balkona geliyor. Ne yapıyor bu ya? Çocukları kurtarmam lazım. Sen burada dur, ben çocukların yanına hemen gideyim. Koşun çocuklar, dışarı çıkmamız lazım. Koşun koşun koşun. Çocuklar dışarı çıkacağız. Geliyor mu? Geliyor mu Yusuf? Yusuf geliyor mu? Kapıda ses çıkartıyor ya. Allah kapı ses çıkartıyor, çıkarma. Bakacağım. Geliyor mu çocuklar? Eyvah gidelim, sığınağa saklanalım çocuklar. Durun bakayım, ses yapalım, geliyor mu, tamam mı? Durun. Durun ses yapacağım. Hani nerede? Eyvah herhalde orada kaldı. Geliyor.
Çıkartıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Eyvah bu tarafa geliyor çocuklar. Giydiniz mi terliklerinizi? Çıkın çıkın.
Yusuf sen değiştirelim.
Merdivene gideceğiz, tamam mı?
Değiştirelim.
Hadi hadi terliklerinizi giyin. Geliyor anneciğim. Yusuf hadi terliklerini giy anneciğim. Geliyor. Yusuf geliyor. Hayır hayır aşağı inmeyelim. Hayır aşağı inmeyeceğiz. Bizim bundan kurtulmamız lazım, tamam mı çocuklar?
Anne gizli odamız vardı bizim.
Bekleyin. Gizli odamız var ama anahtarını bulamıyoruz ya. Elimde de kumanda kaldı. Gelmiyor. Ay geliyor eyvah. Geliyor. Allah Yusuf. Yusuf geliyor, saklanın çocuklar. Dur dur açılmıyor mu anneciğim? Açılmıyor mu? Eyvah bu tarafa doğru geliyor. Ne olur ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın, eve kaçacağız, tamam mı? Dışarıda bırakacağız, kapıyı kilitleyeceğiz. Dur ses çıkarma. Çocuklar sessizce yanından geçip eve gitmemiz lazım. Hadi geçin bakayım şuradan. Sessizce geçin geçin geçin. Geç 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 geç. Ses çıkarma. Yusuf ses çıkarma. Yusuf bu tarafa gel. Allah Yusuf. Yusuf yakalandı. Eyvah Yusuf yakalandı. Zombi Yusuf yakaladı. Ya Yusuf. Yusuf. Eslem Yusuf almamız lazım. Anneciğim Yusuf almamız lazım. Baksana zombi Yusuf'u yakaladı. Eyvah Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Kaç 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 Yusuf kaç. Yusuf kaç. Aferin size. Aferin size çocuklar, geçin. Geç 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 geç.
Anne ama Yusuf ısırıkları var ama zombiye dönüşebilir.
Eyvah. Hayır anneciğim ya dönüşmez inşallah. Yusuf ısırdı mı seni? Isırmadı değil mi?
Isırdı ısırdı.
Aferin size. Bakın şimdi çocuklar bundan kurtulmamız lazım. Bu kumandayla geldiyse bu kumandayla gider, tamam mı?
Ya anne kapıyı kapatsak kedi kedi diye gelmez.
Dur. Gelmez mi annem, yine geliyor baksana ya. Şuna bak. Yusuf bu kumandayla yok edeceğiz onu. Git Eslem. Bir Allah geliyor. Yetişemeyeceğiz herhalde. Gelin salona salona. Salona çocuklar. Gelin buraya. Salona gireceğiz. Çabuk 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 çabuk. Saklan. Saklan Eslem, saklan saklan saklan.
Ay çok korkuyorum.
Saklan. Eyvah. Eslem.
Yusuf yakalanacak.
Eslem. Yusuf oradan çıkma sakın, geliyor.
Gözleri beyazlaştı.
Eslem. Bundan durduracağız anneciğim. Gideceksin. Tamam mı?
Onun gözleri beyazlaştı.
Eslem. Sessizce yanına gideceksin. Şu kapanma, kapatma tuşuna basacaksın. Tamam anneciğim hadi.
Ben şuraya mı?
Evet yok yok şuraya şuraya kapatma tuşuna, sonra kaybolacak.
Ha.
Hadi geç anneciğim.
Ha.
Yavaşça git.
Anne yapamıyor.
Sessiz sessiz Eslem, ses çıkarma sakın. Hadi Rumi yaparsın. Hadi Rumi. Bak ay Eslem. Gitti.
Hadi hadi. Oh,
Gitti çocuklar. Yusuf sende bir şey var mı?
Yusuf sende bir şey var mı? Eslem sende bir şey var mı anneciğim?
Yok ama Yusuf ısırdı. Yusuf zombiye dönüşebilir.
Of hayır ya. Filmden geldi anneciğim o ya. Gerçek değilim tamam mı? Geçin siz. Ama bir daha zombi izlemek yok tamam mı? Ben bu kumandayı alacağım. Hemen saklayacağım.
Ya ama ne izleyeceğim ben?
Siz de bir daha zombi falan izlemek yok. Aç Rumi izleyin ya. Rumi burada işte.
Tamam. Bu sefer vampir izleyeceğim.
Allah Allah. Gör. Hayır sakın Eslem. Sadece Yusuf Oyunda kanalı izleyeceksiniz tamam mı?
Tamam.
Vampir falan izlemek yok. Duydunuz mu beni? Başka bir şey yasak size.
Hayır. Hayır.
Zombi falan da yasak.
Oyun oynayacağım.
Hayır hiçbir şey oynamayacaksınız. Oturun. Yusuf Oyunda kanalı izleyeceksiniz. Abone olmayı da unutmayın tamam mı çocuklar?
Tamam.